Antalyaspor karşısında ilk yarıyı bir ila sıfır önde kapatan Trabzonspor'da Folcarelli ikinci yarıda yerini Batista Mendy'ye bırakmıştı. Gelen bilgiye göre Folcarelli devre arasında ağrı hissetti. Sağlık ekibiyle görüşen Folcarelli oyundan alındı ve yerini Mendy'ye bıraktı. Oyuncunun durumu maç sonrası yapılacak kontrollerle belli olacak, açıklama geldi. Karşılaşma sonrası Trabzonspor'da Tim Cabol Folcarelli, daha iyi performans sergileyebileceğimiz bir maçtı ama bir arada kalabilmeyi başardık. Kolektif oyunumuz ile gol yemeden buradan galibiyet ile ayrıldık. Böylece galibiyet serimizi de devam ettirdik. Samsunspor maçında da serimizi devam ettirmek istiyoruz. Evimizde galip gelmek için sahaya çıkacağız. Yeni gelen arkadaşlarımızın kendilerini iyi hissetmeleri ve bu süreci hızlı geçirmeleri için onlara yardımcı oluyoruz. Takım olarak da gücümüzü kazanmak için kolektif şekilde çalışıyoruz, buna ben de devam ediyorum. Böylece daha güçlü oluyorsunuz. Bunu herkesin yapması gerektiğini düşünüyorum. Maçtan bir gün önce bir şey hissetmiştim ve risk almak istemedim. Ciddi anlamda ses ya da yırtılma hissetmedim. Ben de bunun yerine yerime girerek sahaya yüzde yüzünü verebilecek bir arkadaşımın oyuna girmesini istedim. Böylece takıma daha fazla katkı sağlayacağımı düşündüm. Gol pozisyonunu göremedim ama Felipe'nin gol atmasını isterdim. Böylece daha fazla özgüven kazanacaktı. Pozisyonu evde izleyeceğim. Christian Kouan Oulai'yi Fransa'da çok fazla tanımadım. Rakip takımdaydı. İyi bir potansiyel olduğunu duydum. Kolektif oyun içerisinde gerçekten katkı sağlayarak kaliteyi artırabilir, dedi.